Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bebek battaniyesi, lif yapabileceğiniz model göstereceğim arkadaşlar. Modelimin adı sinek kanadı. Ben adını böyle koydum aslında, modelin adını. Modelim altı sayı ve katlarından oluşmaktadır. Zincir çekerek başlayacağım arkadaşlar. altı ve sayı katlarından oluşan bir şekilde zincir çekerek başlayacağım ben. Şu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincirimi çektim. Şu iki model yapacağım göstermek amaçlı. on sekiz tane çektim. Bir tane daha çekiyorum şu şekilde. İlk zincirimin içinden bir tane sık iğne. İki zincir, tığın başını doladım. Bir, iki zincir bırakıp üçüncüye bir trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Aynı yere bir trabzan daha. Şu şekilde V şeklinde bir kutucuğum oluştu burada. İki zincir çekiyorum. Bir, iki tane zincir atlayıp üçüncüye bir sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Şu bir, iki tane zincir bırakıp üçüncüye bir trabzan yaptım. İki zincir, aynı yere bir tane daha trabzan. İki zincir, bir, iki zincir bıraktım. Üçüncüye bir sık iğne batırdım. İki zincir daha çekiyorum. Bir, iki zincir bıraktım. Üçüncüye bir trabzan, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha yaptım. Şu şekilde modelimin başlama sırası. Sonuna geldiğim zaman iki zincir çekiyorum. Şu en son zincirime bir, iki tane bıraktım. Üçüncüye bir sık iğne olarak batırdım buraya arkadaşlar. Burada üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tığın başını doladım. Şurada yaptığım V şeklindeki iki tane trabzanım var. İlkinden, şu ilk trabzanın alt tarafından tığımı geçirip buraya bir tane fıstık yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört defa doladım tığın başını. Hepsini birden toplayıp kapatıyorum.
Tığın başını aldım. Şimdi şuradaki şu V olan kutucuğumun içinden, boşluktan tığımı batırıyorum. Buraya altı tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar tığın başını doluyorum. Şu ikinci trabzanın içinden, sol taraftakinden tığımı alttan geçirdim. bir, iki, üç, dört defa doluyorum. Hepsini birden kapatıp zincirimi çektim. Tığın başını tekrar doladım. Şu ikinci yaptığım kutucuğumun içine geçeceğim. Şu V şeklinde yapılan yer. Şurası arkadaşlar. İlk trabzanın içinden alt taraftan tığımı geçirdim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört defa doladım. Hepsini birden çektim, kapattım. Tığın başını tekrar alıyorum. Şimdi aradan şu boşluk yerden alttan trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fıstıklar ön tarafta gözüküyor arkadaşlar. Kabarık ön tarafa geldi fıstıklarım. Şu şekilde. Şimdi tekrar tığın başını doladım. Şu ikinci trabzanımın içinden alt taraftan tığımı geçiriyorum. Yine fıstık yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört defa doladım. Hepsini birden çekiyorum, kapatıyorum. Yine tığın başını doladım. Arada zincir yok. Şu diğer V şeklinde olan kutucuğumun ilk trabzanın içinden, şu alt tarafından, trabzanın alt tarafından tığımı geçirdim. iki, üç, dört defa doladım. Kapatıyorum. Tığın başını tekrar aldım. Aradaki şu boşluktan arkadaşlar. Alttan trabzan. iki, üç, dört, beş, altı. Tığın başını doladım. İkinci trabzanın alt tarafından tığımı yine geçiriyorum. Bir tane fıstık buraya yapacağım. iki, üç, dört defa doladım. Kapatıyorum.
Bu şekilde üç tane model yaptım arkadaşlar. Tabanda on sekiz zincir çektim. üç tane modelim çıktı burada. Burada beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Geri dönüyorum. Tığın başını doladım. Şu ilk tepeden bir tane trabzan yaptım. Şu şekilde. iki zincir çekiyorum. Burada altı tane trabzanım vardı. Bunu üçe ayırıyorum. bir, iki, üç. üç de bu tarafında araya boşluktan tığımı batırdım, bir sık iğne yaptım. iki zincir çektim. İki model arasına tığımı batırıyorum buradan. Bir trabzan yaptım. iki zincir, tığın başını aldım. Aynı yere tekrar bir trabzan daha. Şimdi burada bir tane V şeklinde kutucuğum oluştu. İki zincir çekiyorum. Yine buradaki alt tane trabzanımın orta kısmından üç bu tarafa, üç bu tarafa ayırıp orta kısmından bir tane sık iğne olarak batırdım. İki zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Yine iki model arasına bir trabzan yaptım. İki zincir, aynı yere bir trabzan daha. İki zincir çekiyorum. Buradaki alt tane trabzanımı yine üçe ayırıp bir, iki, üç burada bırakıyorum. üç de diğer tarafta. Ortasından bir tane sık iğne batırdım. İki zincir çekiyorum. Şu kenar kısmındaki şurada şu zincirimin arasından bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tığın başını doladım. Şuradaki V şeklinde bir kutucuğum oluştu. Bunun içine iki trabzan yaptım. Zincirle beraber üç tane trabzanım olmuş oldu. Tığın başını doluyorum. Şu yanındaki sol tarafındaki trabzanın altından tığımı geçirdim. bir, iki, üç, dört defa doladım, kapattım. Kenarda burada yarım model oluştu arkadaşlar.
Tekrar tığın başını doluyorum. Yanındaki şu V şeklindeki kutucuğumun sağ tarafındaki trabzanın alt tarafından tığımı batırdım. iki, üç, dört tane doladım tığımın üstüne. Bunu kapatıyorum. Tığın başını tekrar doluyorum. Ve şu boşluğun içinden yanından altı tane trabzan. iki, üç, dört, beş, altı. Bu arada tığımın numarası iki numara arkadaşlar. Tığın başını doladım. Diğer yanındaki trabzanın alt tarafından tığımı geçirip bir tane daha fıstık yapıyorum. Buraya dört defa doluyorum. Bir defa da kapatıyorum. Tığın başını doladım zincir çekmeden diğer kutucuğumun yanına geldim. Şu ilk trabzanın altından tığımı yine geçiriyorum. iki, üç, dört defa doladım, kapattım. Tığın başını doluyorum tekrar. Aradaki boşluktan alttan trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığın başını doluyorum. Diğer trabzanın alt tarafından tığımı geçirdim. Yine bir tane fıstık yapıyorum burada. Kapatıyorum. Tığın başını doladım. Yine sona geldim arkadaşlar. Sonda da yine yarım model yapacağım burada. Şu ilk trabzanın altından tığımı geçiriyorum. iki, üç, dört defa doladım, kapattım. Zincirimin içinden üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Bu sıramda kenarlarda yarım modelim oluştu. Şimdi üç zincir çekiyorum. Pardon, bir zincir. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum. Şu ilk tepeden, dibinden bir tane sık iğne yaptım. İki zincir çekiyorum. Aradaki iki model arasındaki boşluktan bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Şimdi bu sıra ilk yaptığım sıra arkadaşlar. Modelin tekrarı buradan başlayacak. İlk sıramın tekrarını buradan yapıyorum.
İki zincir, şu alttan trabzanımın orta kısmından bir, iki, üç tane sağ tarafa bırakıyorum. Aradan bir sık iğne yaptım. İki zincir çektim. İki modelin arasına yine V şeklinde trabzanlarımı yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Yine şurada üç tane trabzan bırakıp ortasından bir sık iğne yaptım. İki zincir, iki modelin arasından bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. İki zincir çekiyorum. Sondan zincirin içinden bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim, geri döndüm. Şimdi bu sıramda ilk alt sıramı tekrarlıyorum arkadaşlar. İlk trabzanın arasından alt taraftan iki, üç, dört tane doladım, kapattım. Aradaki boşluktan alttan trabzan yapıyorum. dört, beş, altı. Tığın başını doladım. Yanındaki trabzan alt tarafından yine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Zincir çekmeden diğer kutucuğuma atlıyorum. Model bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İsterseniz battaniye, isterseniz lif. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle kabarık kabarık dur üzerindeki fıstıklarım ön tarafa geldi arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Yaparsanız kolay gelsin arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.